Ülkemizde turistlerin konakladığı bölgelerin yaklaşık 4'te 3'ü Jandarma Genel Komutanlığı'nın görev sahasına giriyor. Bu bölgelerde yerine getirilecek görevlerin Türk turizmine büyük katkı sağlayacağı açıkça ortada, açıkça ortada. Bu yüzden çalışmalar büyük bir titizlikle sürdürülüyor.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Esra Karakuz'la birlikteyiz. Esra Astsubay'ım, siz Atlı Jandarma Birliklerinde görev almak için nasıl bir süreçten geçtiniz? Atlı Jandarma Birliklerinde görev alacak personel nasıl seçiliyor?
Atlı Jandarma Birliklerinde görev alacak personel, gönüllülük esasına göre gerekli fiziki koşullar ile yaş şartını taşıyan ve temsil kabiliyetine sahip olan personel arasından seçilmektedir. Söz konusu personel, binicilik yapmaya engel bir sağlık problemi olup olmadığına dair sıhhi heyet raporu almaktadırlar. Bu şartları taşıyan binici adayları JAKEM Komutanlığı tarafından fiilen ata bindirilmek suretiyle biniciliğe olan fiziksel temayülleri, genel fiziki yapıları ve temsil kabiliyeti açısından test ve mülakata tabi tutulmaktadırlar. Bu test ve mülakat aşamasında başarılı olan personelimiz Jandarma Genel Komutanlığı tarafından binicilik kursuna tertip edilmektedir.
Jandarmalarımız turizm bölgesinde üstlenmiş oldukları görevleri devriyeler aracılığıyla yerine getirmekte. Bu görevleri gerçekleştirirken teknolojinin sağladığı her türlü olanağı kullanan jandarma, kimi zamansa görev niteliğine göre farklı yöntemlere başvurmakta. Bu yöntemlerden biri de insanın en yakın dostları olan at ve köpeklerden yararlanmak. Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda eğitilen atlar, motorlu araçların giremediği yerler, milli parklar ve dar sokaklar gibi alanlarda görevlendiriliyor.
Yanımda Jandarma Üsteğmen Suat Demirel var. Suat Üsteğmen'im, Atlı Jandarma Birlikleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Atlı jandarma birlikleri motorlu araç kullanım alanlarının mümkün olmadığı arazi kesimleri veya dar sokaklarda çevre kirliliğinin önlenmesi, doğal hayatın korunması maksadıyla av sahaları, milli parklar ve mesire yerlerinde görev yapmaktadır.
Peki komutanım, bu çok önemli görevi yerine getiren Atlı Jandarma Birliklerinin görev yapacağı iller nasıl belirleniyor?
Nevşehir ilinde konuşlu Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkez Komutanlığı bünyesinde bulunan Atlı Jandarma Bölüğü, yaz dönemlerinde ilgili mevzuat esasları doğrultusunda birliklerinde talepleri dikkate alınarak Jandarma Genel Komutanlığı'nca belirlenen İl Jandarma Komutanlıklarının sorumluluk alanlarında görev yapmaktadır. Atlı Jandarma Birlikleri bugüne kadar Antalya, İstanbul, Bursa, Muğla, İzmir, Aydın, Nevşehir illerinde görevlendirilmiştir.
Jandarmamıza görevlerini yerine getirmede yardımcı olan bir diğer unsursa köpekler. At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda iz takip, narkotik madde arama, bomba ve mayın arama gibi kurslarda eğitim alan köpekler, sonrasında eğiticileriyle birlikte görevlendirildikleri bölgede hizmet vermeye başlıyor. Özel eğitimli köpek iş başında. Aracın içi ve bagajı köpek tarafından aranıyor. Araçların gizli bölümlerinde araştıran köpekler, üstün koku alma duyularıyla yasa dışı hareket eden suçluların yakalanmasında timlere oldukça fayda sağlıyor. Bu aramalar sonucunda araçta yasaklı maddeye rastlandığında araç sahibi hakkında yasal işlem başlatılıyor ve durum savcılığa intikal ettiriliyor. Jandarma Komutanlığı'nın sorumluluk alanında yer alan turistik bölgelerdeki trafik hizmetleri de jandarma trafik timleri tarafından yerine getiriliyor. Alkol, hız ve şüpheli araç kontrolü gibi 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda belirtilen trafik hizmetlerini üstlenmiş olan Jandarma Genel Komutanlığı, bu görevleri Türkiye geneline yayılmış olan 1000'in üzerindeki jandarma trafik timi aracılığıyla yerine getirmekte.
İyi günler beyefendi. Hoş geldiniz. Sürücü belgeniz ve araç evraklarını görebilir 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun 51.2b maddesi gereğince cezai müeyyide uygulayacağız.
Jandarmamızın görev alanı içerisinde kalan bölgelerde meydana gelen hırsızlık, gasp, cinayet gibi olaylarda Türk jandarmasının farklı birimleri birlikte çalışmakta. Şu anda jandarma bir cinayet vakasıyla karşı karşıya. Bu tip olaylarda bölgedeki asayişten sorumlu turizm jandarması olay yerine gelerek gerekli işlemleri yapıyor ve ardından jandarma olay yeri inceleme timleri delillerle ilgili çalışmalara başlıyor. Hırsızlık, gasp ve cinayet türü olayların aydınlatılması ve suçu işleyenin bulunmasında olay yerindeki parmak izleri ve avuç izleriyle araç lastik ya da ayakkabı izleri en önemli delilleri oluşturuyor. Olay yerinden bilimsel yöntemlerle toplanan deliller en kısa sürede kriminal laboratuvarına ulaştırılıyor ve olay hakkındaki incelemeler başlatılıyor. Görev sahalarına göre ihtisaslaşmış personele sahip ve ileri teknoloji ürünlerini kullanarak her türlü suçta etkin biçimde mücadeleyi görev edinmiş Jandarma Genel Komutanlığı, bu kapsamda genel emniyet ve asayişin sağlanması görevini icra etmek maksadıyla motosikletli asayiş timlerini teşkil etmiş durumda.
Devlet büyüklerinin yol güvenliğini sağlama, turistik alanlarda motorlu devriye görevi yapma, meydana gelen suçlarda fail ya da faillerin yakalanmasına yardımcı olma ve araç trafiğine tamamen kapalı yol ve bölgelerde güvenliği sağlama gibi görevleri başarıyla gerçekleştiren motosikletli timler, vazifelerini yerine getirirken gösterdikleri azim ve kararlılıkla halkımızın da beğenisini kazanmakta. Bir jandarma astsubay, iki uzman jandarma çavuş ve üç jandarma erinden oluşan timlerde görevli rütbeli personelin tamamı, Söğüt'te bulunan Jandarma Ulaştırma Er Eğitim Tabur Komutanlığı'nda motosiklet sürücü kursu görüyor. Ayrıca tim komutanları trafik kanunuyla verilen görevleri icra edebilmek amacıyla Ankara'da bulunan Jandarma Okullar Komutanlığı'nda trafik kursu alıyor. Jandarma Komutanlığı'nın sorumluluk alanında yer alan turistik bölgelerdeki trafik hizmetleri ise jandarma trafik timleri tarafından yerine getiriliyor. 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda belirtilen trafik hizmetlerini üstlenmiş olan komutanlık, bu görevleri ülke geneline yayılmış olan 1000'in üzerindeki jandarma trafik timi aracılığıyla yerine getirmekte. Duran veya akan trafiğin düzenlenmesi ve yönetilmesini sağlamakta jandarma trafik timlerinin ana görevlerinden biri. Bir araç durmaması gereken bir noktada park edilmiş durumda. Trafik timleri aracı yerinden kaldırmak amacıyla harekete geçiyor. Bu tip görevleri Karayolları Trafik Kanunu'nda belirtildiği üzere polisin ve trafik teşkilatının görev alanı dışında kalan bölgelerde yerine getiren jandarma trafik timleri öncelikle araç sahibini uyarıyor. Araç sahibine ulaşılamadığı durumlardaysa hızlı bir şekilde aracın kaldırılması işlemine geçiliyor ve aracın bulunduğu yerden çekilmesi için çekici çağrılıyor. Çekicinin gelmesiyle birlikte araç bulunduğu noktadan kaldırılacak ve trafik normal akışına dönecek. Tim mensubunun bundan sonraki görevi sürücüsü tespit edilememiş araca tescil plakasına göre tutanak düzenlemek ve bu tutanağı sürücü veya sahibine tebliğ edilmek üzere aracın tescilinin yapıldığı il trafik kuruluşuna göndermek.
Timlerin ana görevlerinden biri de kontrolünden sorumlu olduğu karayolları üzerinde araçları ve bu araçlarda bulundurulması gereken belge ve gereçleri kontrol etmek. Tim personeli şu anda bu işlemi gerçekleştiriyor. Personel gerekli belgeleri inceliyor ve Karayolları Trafik Kanunu'nun suç saydığı bir eksiklik ya da fiille karşılaştığında gerekli olan cezai işlemi uyguluyor. Sürücülerin en fazla ihlal ettikleri kuralların başında alkollü araç kullanmama, emniyet kemeri takma ve hız limitlerini aşmama kuralları geliyor. Bu yüzden tim personeli yapılan çalışmalarda özellikle bu üç konu üzerinde titizlikle duruyor. Ülke nüfusumuzun gün geçtikçe artması ve yerleşim alanlarının genişlemesi, suç sayısının ve çeşidinin de artmasını beraberinde getiriyor. Artan bu sayının ve çeşidin önüne geçilmesi ise ancak olaylara anında müdahale edilebilmesiyle mümkün. Jandarmamız işte bu noktadan hareketle 156 Jandarma İmdat Telefon hattını vatandaşlarımızın kullanımına tahsis etmiş durumda. Hareket merkezine Alo 156 hattı aracılığıyla gelen ihbar ilgili şube müdürüne iletiliyor. Beraberinde olayın gerçekleştiği yere en yakın jandarma devriyesi komutanlık aracılığıyla derhal olay yerine yönlendiriliyor. Olay yerine intikal ederken merkezde de yol arama ve kontrolleri için koordineli bir çalışma gerçekleştiriliyor. Bunun yanında şüpheli şahıslara ait bilgisayar sorgulamaları yapılıyor ve elde edilen bilgiler olay yerine giden devriyeye hızlı bir biçimde ulaştırılıyor. İhbarı alan ve hemen harekete geçen jandarma devriyesi, son derece açık bir şekilde yapılan ihbar sayesinde olay yerine ulaşıyor ve şüphelileri durdurmayı başarıyor. Olay yerine gelen jandarma birimine şüpheliyi teslim eden timler bir görevi daha başarıyla yerine getirmiş oluyor. Şüphelileri alan jandarma onları adalete teslim edecek ve kişiler hakkında yargı süreci başlayacak. Sorumluluk bölgelerindeki görevlerini faaliyete geçirildikleri günden bu yana başarıyla icra eden Turizm Jandarması personeli, gelecekte de asayiş olaylarında kayda değer bir azalma yaşanmasını sağlamak için aynı özveriyle çalışmaya devam edecek.